Merhaba arkadaşlar. Göktürk bugün oyun platformundaki arabaları kaydıraktan kaydırıyor.
İki.
Evet.
Baba.
Hangi araba o?
Baba.
Kırmızı araba.
Baba.
Mor araba.
Baba.
Evet, beyaz arabası Göktürk'ün.
İki. Baba.
Evet, yeşil arabası.
Baba.
O pek mavi gibi değil ama.
Dede.
O ne renk? O ne renkti?
İki.
Hayır, o sarı. Bu da sarı. Hepsini oraya mı dizeceksin şimdi arabalarının? Göktürk'cüm ayaklarını düzeltir misin anneciğim? Onları da arkasına diz istersen. Oraya sığmıyorlar. Aa, sığdı mı oraya? Güzel.
No.
No, evet sığmıyor anneciğim. Bir sürü araba birikmiş. Onu platformda sürsene. Bak şuradan aşağı insin. Olur mu? Evet.
Hadi sayalım. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Evet, 3. Sarı araba gitti. Ama takla attı o bayağı Göktürk'cüğüm. Uçak da gitti. Silindir de gidiyor. Evet. Mor araba da gidiyor. Oo, bu takla atmış. Bak. Bu takla atmış. Evet, o da turuncu araba diyebiliriz ona da. Bak bunlar burada birikti ama. Evet. Sepet de mi gitti? Sepeti kaydırmayalım ya. Arabaları kaydıralım. Olmaz mı?
Bir.
Daha var mı araba? Kaydır bakalım onları da.
B,
Oradan mı kaydırıyoruz?
D, E,
Oo, yarış yaptılar.
B, 2, 1, 2, 3.
Anneciğim bu tarafa gelsen daha rahat olmaz mı? Buraya gel. Gel benim yanıma. Ama oradan belin acıyabilir.